Şenol ne bu? Kim lan bunlar?
<laughs> Ya Hakkı'cığım görüyorsun değil mi? Daha filmimizin çekimleri bitmeden hayranlarımız oldu lan. Oğlum adamlar heyecanla bekliyorlar filmi. <laughs>
Yemezler Şenol. Yemezler. Sen nasıl bulaştırdın bizi bu adamlara, ha?
Ya sorma Hakkı'cığım ya, denize düşen bulduğuna sarılır misali. Tam kapıdan çıkarken Basri temizleyin şu incikleri dediğinde adamlar sıkacaktı ya la bütün şarjörleri üzerimize.
Biz tezgahtaki incikleri gösterince mecaz yaptı zannettik dedi bir de gebeşler. Herif bana kartını verdi. Şuraya bak. Organik tarım der gibi organik hafriyat, organik inşaat yazdırmış kartına. Ya bunlar bizi inşaat malzemesi olarak kullanacak Şenol.
Oğlum adamlar Mimar Sinan'ın harca kırdığı yumurta aklarını horozlara verilmiş bir gözdağı olarak algılıyorlar. Sen bana ne anlatıyorsun lan?
Şenol, sen filmin bütçesinin ne kadarını borç aldın bu heriflerden?
%50'den biraz fazlasını.
Oha çüş! Ne kadar fazla?
Yani %99.9'dan biraz fazlası.
O kalan %0.1 de sana girsin Şenol. Allah belanı versin senin Şenol.
Bela okuma lan, tövbe de tövbe selamın kavle.
Ulan şu kaşıkçı elmasını üç takta kaşığa kuyumcuya bırakan herif var ya, kesin senin büyük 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 dedendi değil mi?
He anlattım ya bunu sana ya, Yusuf dedem o benim.
İşte senin ticari zekanı başka türlü izah edemiyorum çünkü.
Ya ne yapayım oğlum ya, ne yapayım, bankadan daha ucuza geliyordu. Yoksa gider miyim ben o adamların ayağına?
Doğru söylüyorsun Şenol. Banka bizim testislerimize en fazla 50 bin sayar. E sen de haklısın.
Ben o parayı almak için itibarımı koydum lan ortaya.
Hayatının bundan sonra kalan kısmında da gerekli yerlerde o itibarını koyarsın Şenol. Ulan testis vasıtasıyla bankayla alışveriş yapılır. Sperm bankası diye bir şey var. Ama testis vasıtasıyla tefeciyle anlaşma yapmak... Anam! Anam gözümde canlandı. İnce ince. Allah kahretsin.
Unut onu, unut, unut. Sakın beni gözünde öyle abuk subuk canlandırma oğlum. Başka çarem yoktu, ne yapayım? Artık dört elle sarılacağız filmimize.
Bak Şenol, bu iş çok bıçak sırtı bir iş. Böyle olduğunu bilseydim ben garanti bir senaryo çekerdim. En azından filmin ismini gişeye uygun bir hale getirelim.
Erol'la İbrahim'in maceraları da.
Olsun. Tabii tabii. Karadeniz tutuyor. Millet komik olmadığını anlayana kadar 500 bin bileti cukkalarız.
Komik olmama gibi bir şansımız yok Hakkı. Komik olacak. Efsane olacağız. Komik olmak zorunda, dönüşü yok.
Yok. Ölmek var, dönmek yok. Yok yok, dönmek yok.
Bu işin sonunda her şey olabilirim. Ama olamayacağım tek bir şey var. Pişman olmayacağım dedim mi demedim mi lan sana?
İşte her şey olabilirim derken skalayı bu kadar geniş tuttuğunu bilseydim hayatta seninle anlaşmazdım Şenol.
Oğlum ben bu yola baş koydum lan. Testise testis anasını satayım. İnceldiği yerden kopsun. Su testisi su yolunda kırılır. Kararlıyım bu sefer.
Anam! Ya sus, sus! Allah aşkına ince ince böyle kopuyor. Allah kahretsin. Gözümde canlandı yine.
Allah'ını seversen beni gözünde abuk subuk canlandırmaktan bir vazgeç lan.
Ya Şenol, Bilinçaltım 6'ya 6 bir halı saha. Sen orada 9'a 9 maç yapıyorsun. Allah aşkına kapatalım bu muhabbeti. Bak şimdi sete gideceğim. Garip garip şeyler çekmek istemiyorum.
Ya niye öyle diyorsun ya arkadaşım? Bak her şeyimiz hazır. Senaryolarımız hazır, çekim planlarımız. Bugün bomba gibi sahneler çekeceğiz. Bugün İbrahim'in bilinçaltına iniyoruz. Ya çocuk gibi davranma Allah'ını seversen aç şu gözlerini la.
Açamam, açamam Şenol. Açamam. Tamam ben gidiyorum. Çekime kadar görüşmeyelim. Gidiyorum ben.
Al! Ne yapıyorsun oğlum çocuk gibi ya? Ortalığı mahvettin. Getir şuradan bir erbezi. Erbezi mi dedim ben? Canlandı mı gözünde?
Anam! İnce ince kesiyorlar. Allah!
Allah'ını seversen ortalığı bok götürüyor ya. Yatak yorgan duruyor orada oğlum, daha gel şunları toplayalım bari.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.